Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlere fotoselli batarya veya musluk montajı nasıl yapılır, e, montajını yaparken nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. En ince ayrıntısına kadar montaj aşamalarını hepsini göstereceğim. Buyurun sizlerle beraber izleyelim. N S K marka hibrit bir fotoselli musluk bağlayacağız arkadaşlar. Bağlantısı nasıl yapılır hemen sizlere göstereyim. Şimdi kutu açılışını yapalım arkadaşlar. Şurada bir ambalajı var. Onu açıyorum. Bir de şurayı kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Açtığımızda şu şekilde açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi kutu açılışı bu şekilde. Burada kullanım kılavuzu var. Hepsi İngilizce bu arada. Görmüş olduğunuz gibi bağlantılar ve arızalar vesaire yazıyor. Burada İngilizce şekilde yazıyor hepsi. Şöyle. Bunların hepsini bir kenara alalım. Şimdi arkadaşlar kutunun içinden çıkan şöyle mavi bir aparatımız var. Bunu hemen anlatacağım sizlere. Şöyle iki tane fleximiz var. Onları da sizlere ne, hangisi nereye takılacak göstereceğim. Şöyle dübellerimiz çıkıyor arkadaşlar. Dübellerimiz de çıktıktan sonra daha sonra şöyle bataryamız çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kılıfından çıkartalım sizlerle beraber. Şöyle şunu da çıkarttık. Daha sonra arkadaşlar bakın arkadaşlar şimdi bu musluğumuz musluğumuz. Bir de arkadaşlar şöyle bağlantı aparatları çıkıyor musluğun bağlantı aparatları bunlar. Şöyle bir tane o-ring çıkıyor. Bunu şuraya yerleştireceğiz. Diğer rekorları vesaire de buraya geçecek arkadaşlar. Şimdi şöyle iki tane fleximiz var. Bakın arkadaşlar. Flex'in biri bir sekiz dişli, biri bir, bir bölü iki, diğeri bir bölü iki ve üç sekiz arkadaşlar. Şimdi bu bir, bir sekiz olan dişi musluğun altına takmamız gerekiyor. Şöyle bir sekiz olanı musluğun altına takıyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya takalım. Bakın iki tane o-ring var zaten. Bakın bir, iki. Şöyle şuraya takıyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şöyle elle sıksanız yeterli. Anahtar, anahtar kesinlikle vurmuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra şöyle soketini çıkartalım. Şimdi bunları hazırladıktan sonra arkadaşlar ilk önce o-ringi geçirmemiz gerekiyor. Şu o-ringi. Hemen o-ringi de geçirelim sizlerle beraber.
O-ring buraya yatağa yerleşecek arkadaşlar. Şöyle yatağı göster abi. Şöyle yatağa yerleşiyor arkadaşlar. Daha sonra şu rekorumuzu, şu rekorumuzu söküyoruz. Söktükten sonra arkadaşlar <clears throat> şu conta ve rekorumuzu, bakın şu conta ve rekorumuzu kenara bırakalım. Öncelikle şunun kalın tarafını buraya geçireceğiz arkadaşlar. Şöyle geçiriyoruz. Bu kablosunu da geçiriyoruz arkadaşlar. Şunları böyle geçirdikten sonra bakın şurasında diş var arkadaşlar. Şu iç kısmında diş var. Bunda da diş var zaten. Bunu buna sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle elinizle sıkabildiğiniz kadar sıkın. Daha sonra o-ringini yerleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu kabloları ve boruları yerleştireceğiz. Şöyle o-ring düşmemesine özen gösterelim. Şöyle çeşmemize oturtturduk arkadaşlar. Daha sonra önce şu contamızı geçireceğiz. Daha sonra bunu geçireceğiz. Hemen gösterelim bunu da. Şöyle ikisini beraber arkadaşlar geçiriyorum. Şöyle olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi şuraya bu şekilde geçireceğiz arkadaşlar. Bir saniye, hemen anahtarı sıkalım. Bir kişi elle üstten tutacak. Daha sonra birisi de arkadaşlar şuradan sıkacak şu şekilde. Yeterli arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar şu musluğumuzu takacağız. Şu musluğumuzu takmamız gerekiyor. Bunun bu tarafı bu tarafı bir iki arkadaşlar. Bu tarafı da üç sekizdir arkadaşlar. Hemen kör kapağımızı söküyoruz sizlerle beraber. Şöyle ketenimizi aldık arkadaşlar. Bu arada bu tesisatlarda, su tesisatlarında böyle keten kullanmanız gerekiyor. Teflon kullanmanızı önermiyorum çünkü teflon hava tesisatlarında kullanılması gerekiyor normal şartlarda. Şöyle bakın iki diş bırakacak şekilde. Bu yeterli olur arkadaşlar.
Hemen buraya takıyoruz. bir iki olan tarafını buraya takıyoruz arkadaşlar. Bu tamamdır arkadaşlar. Daha sonra bunun bağlantısını yapmamız gerekiyor.
Water out su çıkışı arkadaşlar. Yani bu batarya kısmına bağlanacak. Water in ise e, su girişi, yani arkadaşlar şebekeden gelen su bağlanacak. Şimdi fleximizin bir tarafı bir iki arkadaşlar, diğer tarafı üç sekiz. Fleximizin açılışını yapıyoruz. bir iki tarafını arkadaşlar, yani bu tarafı e, valfimizin su giriş kısmına bağlıyoruz arkadaşlar. Yani water in girişine, yani su girişine bir iki tarafını bağlıyoruz arkadaşlar. Bağlantımızı yapıyoruz. Bağlantımızı yaptıktan sonra anahtarla çok fazla olmadan tatlı sıkı olacak şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Çok fazla sıkarsanız contalar çok fazla ezilir. Water out, yani su çıkışı kısmını arkadaşlar bataryamıza bağlayacağız arkadaşlar. Yani şu bataryamıza monte edeceğiz şimdi. <clears throat> Burayı da tatlı sıkı sıktıktan sonra bu kısmını halletmiş olacağız sizlerle. Evet, montajını yaptık şimdi. Daha sonra sensör kablomuzu, bakın zaten giriş çıkış yerleri belli, karıştırma gibi olasılığınız yok. Ee, düz kısmı aynı şekilde düz kısma gelecek şekilde birbirine geçiriyorsunuz arkadaşlar. Montajı bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Şimdi duvara monte edeceğiz arkadaşlar. Montajı nasıl yapacağız? İşte bu şekilde işaretlememiz lazım. Duvara bu şekilde işaretler vurup daha sonra delik delip dübel ve vida çakma olayına geçeceğiz arkadaşlar. Hemen işaretlerimiz zaten belli oluyor. Bu işaretlere göre iki tane delik açacağım arkadaşlar. Çaprazdan çapraza deleceğim bu arada. dört tane birden atmayacağım. Eğer isterseniz siz dört tane birden atabilirsiniz. yedilik matkap ucum bu arada. yedilik matkap ucumla deleceğim. yedilik dübel çakıp ve vidasını sıkacağım arkadaşlar.
Evet, montajımız tamamdır. Bu arada arkadaşlar şurada dört tane vidalar var. Bu vidaların altında pil yatağı var arkadaşlar. Toplamda dört tane pil yerleştiriliyor. bir buçuk voltluk pillerden. Elektrik kesildiği zaman pillerden devam edebiliyor. Ee, üç sekiz olan kısmında, flex'in üç sekiz olan kısmında arkadaşlar musluğumuza, yani, e, ara musluğumuza monte ediyoruz. Burayı da aynı şekilde tatlı sıkı şekilde yapıyoruz. Yani elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Sıktıktan sonra anahtarla tatlı sıkı olacak şekilde sıkmamız gerekiyor. Daha sonra çeşmemizi açıyoruz ve prizimizi de taktıktan sonra, fişimizi de taktıktan sonra, e, musluğumuz artık aktif hale gelmiş olacaktır. Bu arada arkadaşlar mavi aparatımız bataryanın kafasını sökebilmek için, yani bu filtre kısmını sökmek için kullanılan bir aparattır arkadaşlar. Temizlemek amaçlı bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bataryamız gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.